Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz kardeşimler, herkese selamlar. Xiaomi Mi 11 tanıtıldı arkadaşlar. Xiaomi Mi 11'in böyle teknik özelliklerine bakalım. Mi 11 Xiaomi'nin 4 taraflı kafesi 2K ekran çözünürlüğüyle sahip ilk telefon olma özelliğini taşıyor. Ekran tarafından 6.81 inç Samsung E4 AMOLED panel kullanılmış. Ayrıca 120 Hz yenileme hızı ve 480 Hz dokunmatik önleme hızı sunuyor. HDR10 Plus destekli ekran 515 ppi çözünürlük ile birlikte 1500 nit parlaklık sunabiliyor. 10 bit renk destekliyor. Mi 11 Corning Gorilla Glass Victus tarafından korunuyor. Şöyle Xiaomi Mi 11 TSM üretimi 5 nm fabrikasyon süresi 8 çekirdekli Snapdragon 888 işlemcisini güç alıyor. Cihazın 8 GB RAM ile bulurken 128 GB ve 256 GB depolama alanı destekleme şeyi var. Ses tarafından Harman Kardon yapımı iki güçlü hoparlöre sahip olan cihaz üst düzeye bir performans sunuyor. 13 megapiksel gördüğünüz gibi kamerası 108 megapiksellik ve artı 3 kameralı 108 megapiksellik tek göz gibi bir şey yapmışlar. İşte tasarımı da bu. Gerçekten çok güzel yapmışlar. 6.8 inç dediğim gibi. Batarya 4600 amperlik 5 55 volt hızlı şarj özelliği var. 50 wattlık ve kablosuz şarj özelliğine sahip. 8 GB RAM, 12 GB RAM'e kadar destekli şeyi var. 128 GB 256 GB işlemcisi var. İşlemcisi Snapdragon 888 çekirdekli. Ve Xiaomi en iyi yeni modeli Mi 11 8 GB RAM ve 128 GB depolama sahip, fiyatı da 3999 yuan, vergiler hariç 4568 TL olarak açıklandı. 8 GB RAM 256 GB depolama 4299 yuan diyor. Vergiler hariç 4900 TL. 12 GB'lık olanı da 5360 TL. Böylelikle budur arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.